Merhaba Dombra sevdalıları, sevgili dostlar. Bir Dombra dersinde daha buluştuk. Bugün beşinci dersteyiz. beşinci derste ne işleyeceğiz? Arkadaşlar, bugün klasik Dombra eğitiminin ilk dersinde öğretilen parçaya geçeceğiz ki bu da başta çaldığım eser. İsmi Erkem Ay. Kazak Türkçesinde erke, e, sevgili, şirin, tatlı gibi anlamlarda, ay ise ey gibi düşünebiliriz. Erkem Ay isimli eser, bir halk eseri. E, bunu iki türlü vuruşta inceleyeceğiz. Birisi ikili vuruş, öbürü de üçlü vuruş arkadaşlar. Evet. Şimdi o zaman başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, eseri iki vuruş şekliyle çalacağız. Birisi ikili vuruş, öbürü de üçlü vuruş. Hatırlamak için eski videolara da bakabilirsiniz. Bu arada parçayı daha öğrenebilmek adına e, dört bölümde inceleyeceğiz. dört bölüm olarak daha da kolayca öğrenebiliriz. Şimdi arkadaşlar birinci bölümünü çalıyorum. Ee, üstten geldim. Beşinci perdeye parmağımı koydum. Baş parmağımı. Sonra ikili vuruşta çalmaya başlıyorum arkadaşlar ve unutmuyoruz. Her zaman el üstte başlıyoruz ve el altta bitiriyoruz. Şimdi son olarak şunu da söyleyeyim. Bu dört bölümün her birisinde yedi adım var. Yani yedi vuruşta bitireceğiz. Şimdi gösteriyorum. Bu birinci bölümdü. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkinci bölümüne geçiyorum arkadaşlar. Yine aynı yedili vuruş, yedili e, yedi adımda, ikili vuruşta.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir daha. Bakın buradan geldim hemen buraya. yedinci perdede baş parmağım ve işaret parmağım da beşinci perdede. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üçüncü adıma geçelim. Üçüncü adımda birinci adımın aynısı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve dördüncü son adım. Arkadaşlar bazı versiyonlarda bitiriş teller boşken de görebilirsiniz. Ama ben bunu tercih ediyorum. Buradan e, iki sesi de sol olarak ahenkli şekilde bitirebilelim. Son adım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir daha ele dikkat. Her zaman aynı. Üstten başlıyor, altta bitiriyor. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de parçanın kendisine bakalım tamamen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burayı bitirdik. Elimizi hemen aldık bir daha. bir, iki, bir daha aldık. Buradan ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi konuşmadan sadece parçayı çalıyorum.
Evet arkadaşlar, ikili vuruşlu olan çalım burada bitiyor. Şimdi üçlü vuruşa geçelim. Bu aşamaları iyice oturtmadan diğerine geçmeyin arkadaşlar. Bir adım iyi bitsin, öbürüne zaten geçersiniz. Ama yeter ki sağlam olsun. Böyle düşünün ki bu e, sizin için basit, kolay olan bu şarkıları mükemmel çalarsanız o zaman gelecekteki parçalar sizin için daha da iyi olur. Yani daha da kendinizi gösterebilirsiniz. Daha da güzel icralar sunabilirsiniz. Şimdi üçlü vuruşta arkadaşlar, üçlü vuruş dedik. Ben de unutmayayım. Üçlü vuruşun, ikili vuruşun ne olduğunu hatırlamak isterseniz eski derslere de bakabilirsiniz. Bu arada detaylarına girelim şimdi. Bir tane tek vurduk. Şimdi ikili, iki, üçlü iki tane vuruş. İki tane tekli. Dikkat. Gördünüz, sadece üstten dokunuyor. Hemen geldik buraya. Tekli vuruş ve üçlüye geçeceğiz. İki tane. Yine aynı. İki tane tekli. Üçüncü, birinciyle aynıydı, hatırlayalım. Dördüncü ve son. Buraya lütfen dikkat. Bir tane vurduk. Burada hemen değiştiriyoruz. Bir daha buraya dikkat.
Şimdi üçlü vuruşta parçanın tamamını yine konuşmadan çalıyorum. Dikkat ediniz lütfen. E, lütfen sınırlarınızı zorlamaya çalışın. Biraz daha e, çalabilirsiniz, yapabilirsiniz. Buna inanın. Yavaş yavaş çalın. Yavaş yavaş. Sonra zaten hızlı olacak. Sonradan buna da döneceksiniz. Ama evvela yavaş halletmemiz lazım. Başlayalım ve bitirelim. Arkadaşlar şimdi son kez ikili ve üçlü vuruşta çalıp dersi bitiriyorum. Arkadaşlar dersleri iyi takip edelim. Parçaları elimizden geldiği kadar çalmaya çalışalım. Yani bütün gayretimizi sarf edelim. Öyle bir kez denedim olmuyor deyip de bırakmayalım. Yani isteyince çalabilirsiniz. Bu dersleri izleyen hayatında hiç dombra görmemiş bir Afrikalı bile bu eseri çalabilir, emin olun. Evet, şimdi ben son kez yine çalıyorum. İkili ve üçlü vuruşta. Önce ikili vuruş, son, sonra üçlü vuruş.
Evet. Arkadaşlar son olarak e, klasiktir hani bu tarz videoların gelmesi için, bu derslerin devam etmesi için lütfen beğeniyorsanız beğen tuşuna basın, beğenmiyorsanız da beğenmeme tuşuna basmakta özgürsünüz. Ee, hala abone olmayanlar vardır kanaatimce. Lütfen abone olunuz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Beraberce bu sayfayı büyütelim. Türkiye'nin ilk dombra ders kanalı diyebiliriz. Lütfen arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.